Şimdiden kusura bakmayın ama size birazcık para harcatacağım. Ama şöyle iyi bir haberim var. Gerçekten hepsine değecek çünkü çok iyi ürünlerle geldim. Hemen başlayalım. Abartısız şu ana kadar kullandığım ve dişlerimi en çok beyazlatan diş macunu. Tatilde yakın arkadaşım yanında getirmiş. Orada kullandım ve etkisine şok oldum. Çünkü ilk kullanımda bile dişlerimi hem çok beyazlattı hem de hassasiyet de oluşturmadığı için inanılmaz severek kullanıyorum. Yani gönülden <laughs> tavsiyemdir. İlya yapmayacak, aynı zamanda hem göz altlarınızı çok iyi nemlendirecek hem de ince yapılı ve kapatıcının böyle duruşunu da çok güzelleştirecek bir göz kremi arıyorsanız işte o bu. Yani inanılmaz severek yine kullandım bunu da. Özellikle makyajdan önce kapatıcının duruşunu bence çok güzelleştiriyor. O yüzden benden tam not aldı. Bayağı beğendim. L'Oreal'den 79 TL'ye kapatıcı aldım dediğimde kaç senesini aldın diye sorarsınız. Çünkü gerçekten uzun zaman oldu bu fiyatları görmeyeli. Ama aylar öncesinde kasa önünden aldığım bir kapatıcıydı. O kadar beğendim ki rengi koyu olduğu için daha yeni yeni aslında kullanabildim. İnanılmaz güzel kapatıyor. Kuru kuru durmadı. Tam benim sevdiğim gibi. Şu anda da göz altlarımda bu var bu arada. En son gittiğimde göremedim. Bulursam direkt alacağım. Gerçekten çok güzelmiş. Son böyle bir 6-7 aydır koltuk altımda egzamatik bir problem yaşıyorum ve duş jeli gelse bile inanılmaz hassasiyet oluşturuyor. Yanıyor, böyle değişik bir şeyler oldu. Ama artık yaz aylarında olduğumuz için bir rolon arayışına girdim ve son Watsons alışverişimde de Selenes'in bu rolonunu aldım. Çünkü hem parfümsüz hem de hassas ciltler için çok beğendim ve bunun sayesinde çok rahat ettim bu ay. Ve son olarak eğer benim gibi tatlı kokuları seviyorsanız bu mükemmel bir şeymiş. Ben niye bunu bu kadar geç keşfettim? Yine Watsons'tan aldım bir duş jeli, denemek için bu boyunu aldım. Daha büyük boyu da vardı. Çok güzel kokuyor. Mükemmel. Yani sadece gidin ve koklayın demek istedim. Anlayacaksınız. Aynı zamanda hem vücudumu güzel temizledi hem de kurutmadı. Hatta böyle bir tık nemlendirdi de diyebilirim aslında. O yüzden çok sevdim. Temmuz favorilerim bu şekildeydi. Para harcatacağım dedim ama mantıklı paralar harcatacağım. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum.